Benim en büyük tavsiye edeceğim, benim kendi girişimcilik kariyerimde vazgeçmemek diyebilirim. Çünkü hani biz fintech olarak yola çıktığımızda hani bankaların favori şirketlerinden değildik daha 2010 senelerinde. Biz çalışabilmek için 25-26 toplantı yaptığımızı biliyoruz aynı bankayı ikna edebilmek adına. Benim için bence vazgeçmemek şeyin başında geliyor, tavsiyelerin başında geliyor. Sonrasında merak ve inovasyon tabii ki de benim konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Benim bu kadar genç arkadaşıma iki tane şeyim bu olur. Tavsiyem.
Harika. Umutcan, sen ne dersin?
Abi bence az önce çok güzel bir örnek yaşadık. Yani sen aslında bu 40 dakikadır burada bize çok kaliteli sorular soruyorsun. Merak ettiğin şeyleri bize soruyorsun. Bunlar bir yandan da hani bazı şeylerin içeriğine bakılabilir. Bazı şeylerde de nasıl aktı buraya da bakmak lazım. Ben çok güzel bir örneğimiz var. Standart bir soru sormamak adına çok güzel paketledin mesela. Bunu da almalıyız bence. Bu kasları almalıyız. Yani her soruyu geldiği gibi sormamak da kıymetli olabilir. Onu o kişiye özel nasıl sorabilirim? Kıymetli tarafı bu işin. Ben baktığımızda şunu söyleyebilirim aslında. Hani şey derler ya böyle size en yakın 5 kişinin ortalamasısınız gibi ya da odadaki işte en aptal kişi sen ol gibi. Aslında hep en meraklı siz olursanız, maksimum şeyi sorarsanız daha fazla öğrenebiliyorsunuz. Dolayısıyla hem de karşıdakini de iyi hissettiriyorsunuz. Yani Serdar abi bize bir sürü soru sordu. Biz burada sanki bir şey biliyormuşuz gibi cevaplıyoruz. İyi hissediyoruz. Soru sormaktan çekinmeyin. Bu karşınızdakini de iyi hissettirecek muhtemelen. Siz de çok fazla şey öğreneceksiniz. Ve hani her zaman bir şeyler öğrendikçe cahilliğimizin farkına varırız ya, cahillik güzel bir şeydir. Bundan utanmadan, çekinmeden cahil olmanın yolunu arayın derim.
Çok teşekkür ederim. Evet Gülsüm, sen ne dersin?
İlker'le Umutcan çok güzel söyledi. Vazgeçmemek ve meraklı olmak. Benim ekleyeceğim buna bir de öğrendiklerinizle değişmek. Sürekli değişim halinde olmak, saplı kalmamak bazı şeylere, inançlara ya da davranışlara ya da içinde bulunduğunuz ortama sürekli değişim halinde olmak aslında bu da merakla beraber gelen bir şey. Merak ettikçe değişiyorsunuz, soru sordukça değişiyorsunuz, öğrendikçe değişiyorsunuz. Bunda bir sonu yok. Bir yerde bitmemeli sizin için.
Harika. Çok teşekkür